Farklı yerlerde hancının bohçasını yapmayı gönlüm arzuluyor. Sizlerle paylaşmak istediğim kıssadan ise Çömlekçi ve Karpuzcu. Beykoz Çavuşbaşı beldesinin Hancının Bohçası 22. bölümde. Ömrümüz lüzumsuz dedikodularla geçti. Ulan büyük bir çömlek seresine mahsus dokununca çömlekler gür diye yere dökülmüş. Tabii orta yerden bir çömlek çıkar, kan kırmızı diye bağırıyor. Çok hafif gelirse hükümdara dönerek karpuzcu, hükümdar eline aldığın karpuz, sen sıktığın karpuzları al. Bunu sıkmaya gücü yetmediğinde